Gel bakayım sen. Gel. Gel bakayım kepçe kulaklı. Oğlum dur dur. <laughs> Sen süt mü istiyorsun? Süt mü istiyorsun sen? Süt mü istiyorsun? Mama mı istiyorsun sen? Mama mı? Tamam tamam tamam. <laughs> Ya sen var ya ben ya yapma yapma yapma. Dişlerim de var. Isıracağım beni eşek herif. Gel. Zorla parmağımı yemeye çalışıyor. Seni var ya öperim öperim. Dur hayır tamam. Anne değilim ben lan. Süt seviyor. Sütü. Gel bakalım. Al. Sinirli. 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 Çok sinirli. Sinirli. He, gel bakayım. Bak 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 bak. Sinirli. Erkek erkek gel. Bak bak. Bak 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 bak.